Evet, Nil Nehri'nin kenarında yürüyoruz. Luxor'dayız. Luxor çok tarihi dokusu olan bir yer. Milattan bin beş yüz yıl önce, bin altı yüz yıl önce bir sürü tapınak inşa edilmiş burada. Şu karşımızda gördüğünüz yer Luxor Tapınağı. Evet, böyle tekneler var. Sizi Nil Nehri'nde dolaştırıyorlar. Gezdiriyorlar. Gayet keyifli. İsterseniz yüz Mısır parasına karşıya geçebiliyorsunuz. Karşısı doğu kıyısı oluyor. Biz şu anda batı kıyısındayız. Ya da on Mısır pound'una, yani on liraya aşağı yukarı buradan e, feribotlar var. Onunla da geçebiliyorsunuz. Böyle otantik bir ortam.